İkinci mücadelesi Aybahçe Gençlik bin dokuz yüz yirmi iki Selçuklu Spor maçı başlıyor. İki takıma da başarılar. Top kale seçimi yapıldı. Selim, kalecisi Mehmet. Barış.
Yok.
Ali. Sekti top Oğuzhan'dan. Selim'e geçmedi o top, araya girdi. Ayhan. Ayhan karşısında Şahin var. Topuna müdahale var Ömer. Baskı var orada. Ali, Mustafa. Rojat. Mustafa, Ali. Turu geçmesi için evet. Turu geçmesi için evet. Selim'e yapılan hareket faul. Ali, Mustafa.
Aferin lan Duran.
Oğuzhan. Uzaklaştırdı. Oğuzhan. İbrahim uzaklaştırdı. Gökten'e kadar geldi. Ali. Rojat. Pres var orada. Pas kaybı Oğuzhan.
Ya yap, iki tane kule var içeride ya.
Gökten.
Vur lan. Oğlum herkes sol ayak ki takımda oğlum.
Mustafa. Tersi attı topu. İyi top. Ayhan. Bıraktı. Şutu dışarıya. İyi geldi Aybahçe. Sonuç istenilen gibi olmadı.
Mehmet. Ömer. Sekti. Pas iyi yere Ömer. Ömer. İçeriye Gökten. Mustafa kazandı topu. Ayhan'a Murat'a bıraktı.
Aferin lan.
Murat.
Nasıl anladın lan?
Ayhan. Pas kaybı, Şahin araya girdi. Gökten. Mustafa. Terse iyi top.
Oğlum Hamza çok bekleme la, git yat.
Şş, kanka dur am kanka. Ayhan ve gol. bir sıfır oldu mücadele. Amda durmuşum amına koyayım.
Oğlum sen tamam devam et.
Şahin Selim. Taç.
Ömer. Faul. Selim. Ali. Ayhan. Ayhan. Oğuzhan. Araya girdi. Ali. Murat. Murat. Tek top. Mehmet'te kaldı top. Mehmet. Ömer. Şahin. Taç. Mustafa. Mustafa Ömer araya girdi Ömer. Taç. Ömer. Faul olduğunu işaret etti. Orta savunma. Şahin. Ömer. Şahin. Rojat. Mustafa. Ali. Taç. Mustafa. Ali.
Hadi. Gireceğiz zannet.
Kale vuruşuyla başlayacak oyun. İbrahim. Uzun top. Mustafa. Ay, Murat. Murat sağ Ali'ye. Ömer araya girdi. Murat. Mustafa ayağının altından kaçırdı. Ali. Şahin karşısında. Taç. Şut şansı arıyor. Mustafa atladı üzerinden. Murat Murat vurdu. Köşe vuruşu.
Orta. Elle oynama. Mustafa. Ayhan sekti Şahin'den. Mustafa. Mustafa şık hareket. Mustafa. Mustafa pası verdi. Murat dışarıya attı. İbrahim. Pas hızlı taç. Murat. Ayhan iyi top Mustafa'ya. Mustafa. Ali. Pas yerden İbrahim. Ömer. Köşe vuruşunu kullanacak Aybahçe. İçeriye orta Mustafa sekti top taç. Mustafa'dan sekti. Murat Ali'nin müdahalesi var. Taç bin dokuz yüz yirmi ikinin. Şahin. Ay, Murat Ayhan savunmada Oğuzhan kritik müdahale. Sonra Murat topa dokundu. Taca çıktı top. Köşe vuruşunu kullanacak. bin dokuz yüz yirmi iki. Orta. Mustafa vurdu. Seken top Selim. Topuna müdahale var. Rojat'ta kaldı. Rojat. Mustafa. Köşe vuruşu.
Taç. Ömer. Sekti top. Şahin. Mustafa. Pası geçmedi. Murat. Ali'yi indirdi. Şut dışarıya. Sekti top arkaya. Pas geçmedi. Taç. Uzun bir orta. Rojat vurdu kafayı. Taç sekiz yirmi ikinin bu sefer ters taraftan. Mustafa. İbrahim. Topuna müdahale var Mustafa'dan. Ayhan. Ayhan. Pası iyi yere. Murat. Ömer araya girdi. Ömer kaybetti topu. Şut dışarıya. Ali'nin şutu. Direği, direği yaladı geçti, dışarıya gitti. Rojat vurdu kafayı. Ayhan. Mustafa. Ayhan. Mustafa. Murat. Pası geçmedi içeriye. Murat. Ali. Ömer. Ömer kaptırdı Ömer'e. Ömer. Topla beraber hızlı Ömer. Son çizgi. Geçeme, geçti mi? Çizgide iyi geçti. Ömer. Yan alana attı topu. Ali tek top. Mustafa. Rojat. Terse iyi top. Murat. Mustafa. Çıkarttı Mustafa. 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 Ayhan ve gol. iki sıfır oldu mücadele. Ayhan. iki sıfırlık
Bomboş kafa vurdu.
şut sekti Ali'den. Barış. İbrahim. Ömer.
Gökten, Oğuzhan, Şahin. Selim'e geçmedi o top. Ayhan, Ayhan hızlı. Ayhan, Ayhan, Ayhan sağdan ilerliyor. Terste Murat var. Ayhan topa bastı. Murat geçmedi İbrahim. Mustafa. Ali, Mustafa birbirine çarpıştı. Mustafa'nın pası. Ay Murat'a. Murat, Mustafa. Mustafa içeriye orta. Ayhan, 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 Ayhan harika attı. üç sıfır oldu Ayhan'ın golü. Mehmet. Selim. Selim. Selim yapılan hareket faul. Mustafa tek top. Şahin. Kaleci Mehmet. Selim. Savunma arkasına düşündü. Gökten. İbrahim kaçırdı. Gökten tereddütte kaldı çıkıp çıkmamak arasında.
Ali. Kata var. Ömer araya girdi. Ömer geçemedi rakibi. Diğer Ömer'i adaşlar. Ali vurdu kafayı. Murat. Sola. İyi top. Mustafa tek top geçmedi Murat'tan. Taç. Murat, Ömer. Terse Mustafa. Mustafa geçmedi Murat'tan o top. Murat bastı topa. Mustafa. Taç. İbrahim. Rojat. Oğuzhan. Ömer. Selim topun başında. Selim. Selim'in şutu. Şahin. Dışarıya gitti top. İyi top. Ayhan çıkarttı. Murat. Şut şansı Murat. Savunma. Ali. Mustafa. Ayhan. Murat. İçeriye. Şut dışarıya. Uzun bir top. Rojat. Taç. Uzun bir top. Rojat vurdu kafayı. Mustafa. Ali. Murat. Topuna müdahale var. Uzun top. Savunma arkasına doğru. Rojat vurdu kafayı. Köşe vuruşu.
İçeriye orta kafa sekti Şahin. Murat, Ayhan hızlı orada Ayhan. Şahin takip etti, kazandı topu. Kalecisine döndü Mehmet. Oğuzhan hata var. Mustafa araya girdi. Mustafa, Murat ve gol. dört sıfır oldu mücadele. Murat'ın golü. İlk yarıların son dakikalarında fark dörde çıktı.
üç bir. yetmiş.
Ömer vuruşu Gökten. Rojat, Mustafa.